Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Survivors of the Dawn'u inceleyeceğiz. Survivors of the Dawn bana Discord'umda Creepieru tarafından önerildi. Kendisi oyunun geliştirilmesinde çalışmış ve Vampire Survivors'tan ilham alıp geliştirdiklerini söylüyorlar. Oyun Steam Next Fest boyunca açık. Oyunu kendiniz de ücretsiz olarak demo halini indirip oynayabilirsiniz. Ancak oyun daha henüz yapım aşamasında, daha geliştirilecek büyük ihtimalle çok fazla şey var ki New Game ya da Continue diyemiyoruz. Sadece Survival modda oynayabiliyoruz. Daha neler olacak sabırsızlıkla bekliyorum. Tabii ki de eğer çıkış yaparsa oyunu tekrar oynarız. Oyunda henüz Türkçe dil yok. Umarım getirirler. Şu anlık İngilizce olarak bakalım, demosunu hep birlikte inceleyeceğiz. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Geri bildirimlerimiz özellikle böyle demo oyunlar için çok önemli. Ben video boyunca geri bildirimimi yapacağım. Sizler de yorumlardan yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Options'ta çok bir şey yok. Shake var, müzik var. Geçiyorum. Power Ups'ta klasik power up'larımız. Oyunu bir kere oynadım. Critical Chance almışım. Şurada 65 bitim var. Bununla level'larını arttırabiliyorum. Tabi burası çok az. Zamanla gelişecektir diye düşünüyorum. Çok az power up var. Ve options kısmı da tabii ki oyun demoda olduğu için oldukça kısıtlı. Yaptığımız eleştirilerin hepsini oyunun demoda olduğunu unutmadan yapalım ve başlayalım. Bıçaklar. Bak bıçak, bak söylüyorum. Oynayacaksanız kesinlikle bıçakları alın. Alabileceğim bütün aktif silahları alacağım ama çok fazla aktif silah da gelmiyor. Genelde level up şeklinde geliyor. O yüzden biraz sıkıntıdayım. Pasifleri de alalım. Koşma, koşma. Dediğim gibi ilk önce silahlar. Sonra pasifler. Çünkü o bekleme süresi geçen run'daki anladığım kadarıyla sonuna kadar gidiyor. Bıçağa ihtiyacım var. Bana bıçak ver. Yalnız şimdi bir düşündüm de gerçekten böyle bir mağarada yalnız başınıza bu yaratıklarla olduğunuzu düşündüğünüzde böyle bir müzik çalacağını sanmıyorum. <laughs> Çok korkunç bir manzara. Şuraya bak, üstüne koşuyorlar deli gibi. Yeni silah. Niye yeni silah vermiyorsun bana? Ben sana ne yaptım? Yalnız lazeri level atlattık, bayağı yayılıyor da çok wow bir silah değil. Ne bu? Fire. O turret koydu yere. Şuna devam edeceğim. Oğlum yaksana. Daha çok adamı yak. <laughs> Çok az yakıyorsun.
Hoş, hoş, hoş. Oğlum dur. Eğer yine boss'un oraya gelirsek şu an öldük. Ya ben bıçakları almıştım. Bıçaklar bir daha gelmedi. Bıçaklar gelse aslında bıçaklar çok güzel. <laughs> Bir cümlede kaç kere bıçaklar diyebilirim acaba? Bıçaklar çok güzel. <laughs> Bıçak istiyorum. Ha, koy oraya. Yak geleni. Yakıyor, öldürüyor da adamların sayısı çok fazla. Hani turret'ımın etrafında oynayayım diyorum ama ne mümkün. Çünkü turret'ım bana o kadar alan açamıyor. Lazerler de... Oo, nereye koşuyorsunuz lan? Baya güzel vuruyor. Ama biraz cooldown'dan dolayı sıkıntımız var gibi. Olacak o kadar, yapacak bir şey yok. Aa, neyse şunu alayım. Brute Warrior tamamlansın. Şimdi 3 tane tamamladım, ne oldu? Onu bilmiyorum. Umarım güzel bir şey olmuştur. Bakabiliyor muyum? Bakamıyorum. Kendime yol açacağım artık. Geriye dönmek yok. Level atlamak biraz zor bu oyunda. Özellikle de o her şeyi çeken XP yoksa. Nereden bulabilirim ondan? Niye düşmedi hiç? Boss'un düşürmesi gerekmiyor mu mantıken? Ve bu kırmızılar ne işe yarıyor? Kırmızılar bakayım. Evet. Kırmızılar kredi veriyor. Büyük ihtimalle power up'larımızı almamız için. Sonunda çözdüm. Haha. Yeşiller ne peki? Ah, başlıyoruz. Çekil. Teşekkürler. <laughs> Bye bitch. <laughs> Hiç uğraşamam senin çemberinle. Geçen senin yüzünden öldüm zaten. Abicim bir durun ya. Robot. Yardım et sahibine robot. Ölüyorsun. Gezintiyeci. Robota niye saldırmıyorsunuz? Aa, biraz daha mı atak speed mi? Biraz daha lazer mi? Lazeri maksimum yapacağım. Şu an lazer beni kurtarıyor. Lazer olmasa 50 kere ölmüştüm. Eminim. Ah! Koştu lan. Oğlum koşma bak. Koş. Ne oldu? Koştun da ne oldu? Hepiniz öldünüz. O öpüşüyordum neredeyse. Bye. O. Sakin ya. Sakin. Hiç gerek yok böyle lakırtılara. Ateş yak şunları. Diyorum ki belki drone'um da gelir. Hani robotçuğum da gelir. Birlikte böyle chill chill takılırız. Geleni öldürürüz falan. Ama bakıyorum robot kendi şeyinde. XP'nin derdinde. Bizi hiç umurunda bile değiliz. Bu lazer de ne çok level atlıyormuş be. Şu balığa damage'imiz yetmiyor gibi. Yak oğlum yak. Hiç exp alamıyorum. Kaçmaktan oyunu oynayamıyorum ki. Oğlum koşma koşma. Can ver bana, <laughs> öleceğim yoksa. Oyunda ne kadar ilginç silahlar var. Aa, duvara geldik. Eyvah, <laughs> demonun sonuna geldik.
Sıkışacağız. Droid. Şu an neredesin bilmiyorum ama umarım mutlusundur robotçuk. Sahibinin içinden geçiyorlar köpek seni. Kolay kolay da... Aa, dönme lan. Beyblade gibi. Açalım yolu, açalım yolu. Keşke XP'mi alabilsem. Robot neredesin acaba? Kimlesin şu an? Mutlu musun? Hayatın nasıl? Evi mi süpürtüyorlar sana? Bir yerden sesi şuradan ateşlerini görüyorum ama oh no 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 no. We don't fuck that. We don't fuck with that. <laughs> Arkama bak. Korkunç. Niye bu kadar mutlusun adam? Bu müzik ne? Oha. Araknofobiyam şu an tavan. Ne olur artık level atlama. <laughs> 9 level oldun yeter. Ne çok level atlıyorsun. Robotum nerede ve kimle acaba? <laughs> Aklıma gelip duruyor. <laughs> Nereye gittin robot? Halime bak, ölüyorum anlasana. Aa, kendi turret'ıma takıldım. Bunu kaldırmanız lazım. Öleceğim galiba ama <laughs> buradan nasıl sağ çıkmamı bekliyorum be. Kamikaze yaratıklar gelmeye başladı. Kamikaze yaratıklar. Oo, canımdan yiyor. Baya baya canımdan yiyor. Fuck. Aa, yok, öldük galiba. Öldük öldük. Tamam hadi öldük. Söyle oyun bana bunu. Söyle yani. Benim duygularımla oynama. Ben buradan çıkışımız olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Ya robot, droid neredesin? <laughs> Senden almayacağım artık. Yeter, %10 damage artıralım. Biraz değil, baya baya damage gitmem lazım artık. Damage'im çok yetersiz kalmaya başladı. Droid'e güvendim ama nerede ve kimlerle hiçbir fikrim yok. Ama iki life steal almışım. Çünkü canım fullendi. Neredeyse. Bak şeyi alırım. Knife. Knife'dan devam. Knife güzel. Güzel. Şimdi knife güzel. Favori silahım knife şu an. Böyle uçarlı kaçarlı şeyleri severim. Ama büyük mavi exp kesinlikle düşmüyor. Her şeyi çeken. O bir düşse 50 level olacağım. Şu an kaç level'ım? Bilmiyorum. Yukarı bakarken öleceğim. 33'müşüm. Hayır, yine duvara geldik. Hayır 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 hayır. Örümcek ölmüş o. Ah! Robotum. Açın yolu, açın yolu. Aç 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 yolu, aç aç. Aa, 2 metre içerisinde yaratık ölürse canımı kalıcı olarak arttırıyormuş. Tabii ki de 2 metre içerisinde yaratıklar ölüyor. Lazerimiz maksimum seviye oldu. Vatana ve millete hayırlı olsun. Seni o kadar almak istemiyorum ki. Senden bırak savaş robotu, mutfak robotu bile olmaz. Çekilin, ben geliyorum. Çekilin, çekilin. Coscess geliyor. Aç yolu, aç yolu, aç. Oğlum patlama üstümde. Sen biraz zor ölüyorsun galiba. Evet, bunu zor yoldan öğrenmem kötü oldu. Hem can yeniliyorum hem maksimum canımı arttırıyorum. Ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey. Kudur. Kudurmaktan başka elinden hiçbir şey gelmez. <laughs> Çok kötü durumdayım.
<laughs> Olur. Kurtar beni. Biraz daha attack speed gideyim. Ne gideyim? Bilmiyorum. Bunun niye üstü böyle yandı? Biraz daha bıçak gidelim. Açın yolu, açın yolu, aç yolu. Bunlar ne gecko? Arkamdaki devi görmüyorsanız lütfen görün. Teşekkürler. Siz yolu açana kadar dev kardeşimiz dünyayı terk etme kararı aldı. Ya nasıl vuruyorsun be? Aa, mutfak robotum hoş geldin. Yine duvara geldik. Çıldıracağım artık, bu duvara gelmekten bıktım. Tam içimden bunu düşünüyordum biliyor musun? Ya çembere girdi. O ne lan? Basur gibi. Çekil. Bak şimdi oyunun yapımcılar beni görecek burada. Duvarı kırıp kırıp kaçıyorum. Ne yapacaklar söyleyeyim. O duvarı daha zor kırılabilir yapacaklar. Çok kırıcı olacak bizim için. Charge attack falan değil değil mi o hareket? Ha yok. Mal mal poz veriyorsun. Bıçak kurtar beni ne olur. Ne olur bir tane büyük exp neden düşmez ki? Geçen sefer neden düştü, şimdi neden düşüremiyorum? Çok çirkinsin. Ah, bir siz eksiktin. Gel, gel üstümde patla, tamam? Başka yerde değil ama. Tam üstümde patla. Bıçak artık maksimum seviye olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bıçağa gidiyorum. Çıksın aradan bu da. Aa, öldü. Aç yolu, aç yolu. Çekil, çekil, ben geliyorum. Aç yolu, maksimum seviye, harikasın. %5 damage mi? %5'in altındaki tüm yaratıkları öldürme mi yoksa arada bir bomba çıkarıyormuş? %5'in altındakiler ölsün. Hala ne diye yaşıyorsun? %5'e düşmüş canım. Geber git. Artık droid'e mi gitsek? Çok memnun kalmadım senden. Şimdi doğruya doğru. Öyle crit şansa mı hadi droid'e gidelim. Mutfak robotumuz belki başka bir robota dönüşür. En azından oyunun başından beri ilk defa bir süre sabit durabiliyorum diyecektim ki ölümle yüz yüze geldim. Maksimum can ver bana. Bak sağa ben vuruyorum, sola siz vurun. Sizi mahvederim silah gibi, bir işe yarayın. Büyük mavi exp hala yok ısrarla. Ne aldım da geldi geçen sefer acaba? Oğlum nasıl dokunuyorsun sen bana? Hoş. Çok güzel lifesteal'im var ama şu an benden iyi lifesteal'i olan olamaz. O maksimum canımı ne kadar artırıyor? Sınırsızsa zaten ben ölümsüzüm şu an. Basically. Aa yo, bak buradaki slotlarda olunca daha fazla alamıyorum. Bunu yeni fark ettiğime inanamıyorum. Lanet <laughs> olsun. Hiçbir zaman cooldown alamayacağız. Anlamadığım şey bu aktif, tamamı aktif silah da olabilir o zaman. Buradan bunu mu anlamam gerekiyor? Yani tamamını aktif silah da alabilirim. Pasif de alabilirim. Yani sadece başlangıç silahım olur. Full pasif de gidebilirim. İlginç bir konsept. Değil mi robot? Töre wow.
Yok, bunlar yemiyor. Daha fazla damage'e ihtiyacım var. Bunlarla kapışabilmek için. Büyük abiler gelmeye başladı. Lazar öl. Lan sen niye hala 4 level'sın? Bir şey yap. Bir şey yap. Robotları aldığıma pişman mıyım? Bilmiyordum. Bilmediğim için aldım. Ama bundan sonra almam. Heh. Tam kolaya dönün. Şu yaratıklara dönün lütfen. Lütfen. Demek ki bu slotların hepsini doldurduğumda burada hangileri varsa o mu yandı? Yo, aslında diğeri de var. Hı. Kalanı yapamadık. Şu an damage'e gitmek istiyorum. Teşekkürler. Droid. Allah'ın cezası robot. Bak şurada bir yerde bak. Şurada bir yerde ateş ediyor. Görüyor musun? Allah seni kahretmesin. Burada içimden geçtiler. Niye oradasın arkadaşım? <laughs> Yardıma gelsene. Allah'ın hurdası. Senin yerine teneke olsa yanımda gezen daha çok damage vurur. <laughs> Droid. Seni maksimum level yapacağım ama senin maksimum potansiyelini göreceğim. Bari sayıları 2-3'e çıksaydı. Hala bir tane. Arkada bak görüyorum ateş ediyor. Hani teşekkür ederim. Yine orada birilerini öldürdüğüne eminim ama keşke yanımda öldürsen. Ben de ölümle yüz yüze gelmesem. Burada beni baş başa bıraktın. Şu an oyun sanki biraz kasmaya başladı. Çünkü ben çok yavaş hareket ediyorum. Yani yine mi siz? Hayır. Kabusum oldunuz ulan, çekil. Dur. Oh. Oh. What? My baby. Ne oldu birden sana? Öleceğiz ama en azından senin bu halini gördüm. <laughs> Evrimleşti robot. Yok, benim buradan çıkışım yok. G, G, G to the G. Space'te kaçmaya çalışıyorum şu an. Ama nereye kadar kaçabilirim bilmiyorum. Oğlum bu ne lan? Derbi çıkışı gibi yemin ediyorum, bu ne? Şimdi şurada time survived 13 19,77 yazıyor. Bunun anlamı nedir bilmiyorum. <laughs> Robotun evrimi maksimum seviyede beni gerçekten şok etti. Harika bir şeye dönüştü. Keşke daha önceden dönüşseydi. Yazıklar <laughs> olsun. Ya da dönüştü ben görmedim, bilmiyorum. Canım hurdam hiçbir zaman yanıma gelmediği için. Şimdi buradan arttıracağım şeyler. Öncelikle cooldown ama 2700 var ve cooldown 750 istiyor. Büyük ihtimal level atlatınca yetmeyecek. Evet, 1500. Cooldown hep en pahalısıdır.
Ne alayım? Bir de can alayım. Can yok mu? Can hep en ucuzudur. <laughs> Survivors of the Dawn. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben oynarken çok eğlendim. Gayet güzel görünüyordu. Gayet eğlenceliydi. Keyif de aldım ve oyunun asıl modunun, yani yeni oyun kısmının açılmasına sabırsızlıkla bekliyorum. Bu survival moddu ve oyun sadece beta'da olmasına rağmen belli ki güzel bir iş çıkarıyorlar. Devamını görmek için sabırsızlanıyorum. Ben Coscess, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Discord'a katılın. Vampire Survivors'ı DLC'leriyle birlikte hediye ediyorum. Bir kişiye çekilişe katılmanız yeterli. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As you